Aksaraylı galerici, arabada belirli bir piyasa yok. İkinci el otomobil piyasasında yaprak kıpırdamıyor. Aksaraylı galericiler ve araç almak isteyenler fiyatların yükselişinden şikayetçi. İkinci el otomobil fiyatlarının yükselişini sürdürmesi beklenirken, sıfır araçlar ikinci el araçlara göre daha uygun fiyatlara satılıyordu. Yani galericiler sıfır araç olmakta zor, ikinci el almakta zor. İkinci el otomobil piyasasının sürekli yükselmesinin işlerin durma noktasına getirdiğini dile getirdi.
De geri dönüşüm üzere çalışıyoruz. Bir şöyle piyasaya baktık da araba almaya çalışıyoruz. Bütçe şu an yani Aksaray halkına bütçe sorulmuyor şu an. Hiçbir şekilde para dönmediğinden dolayı. Ya alırsak yani uygun bir şey aramaya çalışıyoruz. yüz elli yani para yetmiyor durumlardan dolayı. Ha biz de ne yapıyoruz? Yani yüz elli verip geri kalanını bir şekilde halletmeye çalışıyoruz. Vade yapacak bir şey yok. Yani hurdacıyız, hurda gönderiyoruz, para alamıyoruz. Hatay'daki olan depremden dolayı hiçbir şekilde paralarımız geri dönüş yapmıyor. Al- almış olacağımız paralar var. Hiçbir şekilde yani şu an yani kavgayla gürültüyle on milyarı zor aldık yani o derece söyleyeyim. Şöyle bir durum var. Şimdi kimse araba sahibi olamaz, orası bir net. Şu araba yani doksan model arabada bizim arkadaşlar doksan model arabada hata boya aradığı sürece hiçbir şekilde kimse mal sahibi olamaz. Şu araba doksan model arabaya, bu arabaya yani boyası var mı, vay değişeni var mı diye soruyorlar. Haliyle de değişen boya sorunca da bu arabanın fiyatı yüz lirayken iki yüz lira oluyor. Yani kusursuz araba arıyorlar. Kusursuz arabada şu an yüz elli iki yüz liradan aşağı değil. Yani zor bir şartlardan geçiyoruz ama kurban olduğum Rabbim hayırlısını versin.
Yeni başladım inşallah bu mesleğe. beş ay falan oldu. Eskiden de yapıyorduk da çiftçiliğin yanında böyle ufak tefek yapıyorduk ama hiç iyi bir zamanda değilik. Gerçekten dediğin gibi iyi bir zamanda değiliz abi. Durum işler acısı. Satıyoruz, alamıyoruz. Sürekli yükseliyor. Deprem oluyor, yükseliyor. Dolar çıkıyor, yükseliyor. Dolar düşüyor, geriye yükseliyor. Arabada bir belirli bir piyasa yok abi. Şu anda piyasada hafif kırgın, bayağı durgun abi. Oturduğumuz una herhalde bir milyon olur diye tahmin <laughs> ediyorum. Ya işin şakası gerçekten e, çok afaki fiyatlara çıktı araç piyasası. Hani yüksel, yükselebilir. Sıfır araba yok abi. Vatandaşın alım gücü aslında var. Fiyatlar yüksek. Aynen, değerinde çok yüksek. Bir araba bir ayda yüz bin lira zam yemez abi. Abi ben açıklık getiremedim ya. Gerçekten bir e, diyorum ya, dolar yüksüyor, zam geliyor. Dolar düşüyor, zam geliyor. Deprem oluyor, zam geliyor. Biri birine bir laf söylüyor, yine zam geliyor. <laughs>
iki üç haftadır çıkıyor abi, almış başını gitmiş. Yani geçen geçen iki hafta önceki seksen beş doksan lira istedikleri bir arabaya yüz yirmi lira, yüz otuz lira. Ağzına geleni istiyor. Şu anda benim elimde bir ara, aracım var satlık. yetmiş sekiz lira istiyordum ben. Şu anda yüz beş lira istiyorum ben kendi şahsıma. Çünkü fiyat fiyat onu götürüyor. Herhalde bir şey almayacağım ya. Yükselir abi. Yani bu, bu gidişle yükselir daha.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.